Ne iyi oldu buraya geldin.
Tabii ben sana söylemiştim.
Bülent Hanım, bir resim verir misiniz?
İnanın yanımda yok.
O zaman lütfen bir imza.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sen baştaki şu tarafa geç. Bir dakika.
Ne güzel mayolar değil mi?
Ah, mayolar güzel ama içindekiler daha güzel. Şu desenli şortlu çocuğa bak.
Bir dakika.
Allah sahibine bağışlasın.
Tamam.
Ömürsün vallahi.
Malın iyisinden anlıyorum değil mi?
Evet evet anlıyorsun. <laughs>
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Bülent Hanım. Sizi aramızda görmek ne güzel. Çalışmamızı yakından izlemek ister misiniz?
Engel olmayalım biz.
Rica ederim. Buyurun, şöyle oturun.
Kolay gelsin çocuklar.
Teşekkür ederim.
Hava serin, umarım üşümüyorsunuz.
Üşüyorduk ama sizin gibi bir sanat güneşiyle ısındık.
Ah, çok teşekkür ederim.